Evet arkadaşlar. Şimdi balls oyununda nasıl pro olunur? Bölüm ikiyi çekiyorum. Bir dakika Allah. Şu an biraz meşgulüm. Tamam, şu an şu an tamamım. Evet arkadaşlar, şu an ilk önce hiç ölmeyeceksin. Asla ve asla ölmemen gerekiyor. Çünkü eğer ölürsen skorunu yükseltemezsin. Hop. Allah. Ve unutma, upgrade edebileceğini düşündüğün anda upgrade et. Çünkü eğer upgrade etmezsen hep ezik olarak kalırsın. He arkadaşlar, bu arada hava durumu bildiriyor. Dışarıda yağmur var. Hava durumu. Mersin'de yağmur yağıyor. Gök gürlüyor çünkü. Sizin de duyabildiğiniz kadarıyla gök gürlüyor. Uy, büyük şans. Oh. Evet arkadaşlar. Böyle kaktüse değip de ölmemeye çalışırsanız, ilk bölümde kaktüse değerseniz ölürsünüz. Bakın burada zaten elli bin T L'ye burada şey var, satın alabiliyorsun. <clears throat> Ha arkadaşlar, bu arada sesim de arada bir gidiyor. Neden bilmiyorum. Biraz kısılmış. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşlar, bu, bu oyunda para çok önemli. Para gördüğün zaman alacaksın.
Bu oyunda para çok önemli. Çünkü eğer bu oyunda paran olmazsa asla bir şey alamazsın. Ve evet, şu an bayağı iyi, oy- iyi oldu. Hız aldım. Allahu Ekber. Evet, şu an bir şeyler yapıyorum. Ama neden yapıyorum? Ne için yapıyorum? Hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu oyunda tam odak olmanız çok önemli. Bu oyunda tam odak olmazsanız bir şeyler yapmakta çok zorlanırsınız. O yüzden genelde konuşamıyorum. Lütfen siz benim yap elli bin kez yapmış olduğum kaktüse değmeyi yapmayın. Evet, bu oyunda leveller de çok önemli. Leveller çok önemli. Çok çok önemli. Çok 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 önemli. Çünkü, çünkü her level her level atladığında sana bir miktar para veriyor. Allahu Ekber Allah. Bıktım lan. Beleş Robux'unuza da. Zaten beleş, beleş Robux diyorsunuz. Beleş Robux vermiyorsunuz. Denedim. Evet, nerede kalmıştık arkadaşlar? Ha, doğru. Bu oyunda pro olabilmek için bayağı çalışmanız gerekiyor. Ve bu oyunda eğer kaktüs, kaktüsleri ve büyük kaktüsleri yemez, yiyemiyorsanız işiniz genelde çok zor oluyor. Ve benim kadar güç ve benim kadar şeysiniz. Şeysiniz. Ne, neydi onun adı? Aa! Oyunu silmek çok kötü bir seçimdi arkadaşlar. Bayağı uğraştım.
Wow, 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 wow. Ben kaktüs alanından uzak duracağım. Kara delik böyle ba- bazen sizi alıp fırlatabiliyor. Wow! Arkadaşlar, bu oyunda gelişmek için ölmemeniz de çok önemli. Ben bunu yirmi bin yapacağım. yirmi bin yapmadan bırakmam. Çünkü ben Efe'yim. Ben de yirmi bin yapmadan bırakmak yok. Tamamdır. Bunu yirmi bin yaptım. Şimdi rahatça ölebilirim. Ya da otuz bin mi yapsam? otuz bin yapacağım. otuz bin yapmadan ölme, ölmek istemiyorum. Bakalım başarabileceğim. Başaramadım değil mi? Neyse. Evet. Mermiler. Split. Auto Boing çok işe yarıyor. O yüzden onu iki bin koymuşlar. Artık mermi atabiliyorum. Yani sizin anlayacağınız şekilde üçgen atabiliyorum. Üçgenleri oyunda niye mermi deniyor hiçbir fikrim yok. Sarı ne işe yarıyor? Çok para veriyor. Aa, uy! Uh! Ucunda kurtardık. Arkadaşlar, bu oyunda haklarınızın olması çok önemli. Eğer hakkınız yoksa oyundaki en tehlikeli şeyi yapmaya başlamış olursunuz. Dümdüz yere çakılmak. Bu oyundaki en te en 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 ama en ama en tehlikeli şey. Şey, boss, bosslarla <clears throat> Auto Boing olmadan savaşmaktan bile daha tehlikeli. Bu oyundaki en tehlikeli şeydir dümdüz yere çakılmak. Eğer şanslıysanız daireye denk gelecek. Şanssızsanız da cumburlop lava gidecek.
Evet, şu an dışarıda yağmur var arkadaşlar. Duyabildiğiniz kadarıyla gök gürlüyor zaten. Galiba yağmur var. Görebildiğiniz kadarıyla zaten, duyabildiğiniz kadarıyla artık nasıl duyuyorsanız zaten gök gürlüyor. Muhtemelen ya yağmur yağacak ya da yağıyor. Ne? Aa, bakın biraz önce mermi atmışım. Üçgen atmışım, farkında değilim. Bunu bilerek yaptım. Buradan yapabileceğim bir şey, evet. Komboyu arttırmak var. Şimdi bu sefer yirmi bin olmalı. Bu sefer otuz bin yapmadan çıkmayacağım. İstemiyorum. Arkadaşlar bu videoyu baya biraz gelişip auto boyunca açtığımda kapatacağım. Balls oyunu hüzünlü anlar part iki. Yarın da part üç gelecek. Allahu Ekber. Oyunda bu yüzden yukarıda durmak çok tehlikeli. Hatta bu dümdüz yere çakılmakta, çakılmaktan bile tehlikeli değil ama en tehlikeli şey oyunda, yemin ederim, üzerinde eksi işareti olan daireye çarpmak. Hem kurtulamıyorsunuz, topa değmeniz gerekiyor kurtulmak için. Çünkü hakkınızı sıfırlıyor. Ve dümdüz aşağı atıyor. Olduğu yerden. Ki oyundaki en tehlikeli şey. yirmi bin, yirmi bin, otuz bin olmadan bırakmam. yirmi bin, yirmi bin, otuz bin olacak. Allah Allah Allah.
Neyse. Bir daha yirmi bin yapı, yapıp öleceğim. yirmi binler bayağı şey yapıyor. Bayağı para veriyor. Bölüm level atlatıyor direkt. Ah! Kafamı vurdum ne? Ba? Kafamı vurdum ya. Ne bakıyorsun? Allah! İşte eksi topuna bu yüzden değmemeliyiz arkadaşlar. Biraz önce gördünüz. Evet. yirmi bin, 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 yirmi, yirmi, yirmi bin, yirmi bin, yirmi bin, yirmi, yirmi bin, yirmi bin, yirmi bin, yirmi, yirmi, yirmi bin, yirmi bin, yirmi bin, yirmi, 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 yirmi bin, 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 bin. Mavi ekran. Efekti çok kötü yapıyorum değil mi? Ha arkadaşlar, ben bir gün canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Sizce hangi gün yapayım? Hmm, rüzgardandır. Yarın mı öbür gün mü yapayım? Ne zaman yapayım? Hangi gün yapayım? Ve bir de canlı yayında ne oynayalım onu yazın. Karışık yine karışık türlü yemeğim olsun. Yoksa şey mi yapalım? Yoksa sadece sohbet mi edelim? Yazın. Bunu yorumlara yazın. Allah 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 Allah. Koş. Uh. Uh. Evet arkadaşlar. Bu oyunda ölmemeliyim. A yirmi bin yapmışım, artık rahatça ölebilirim. <laughs> Tam da lavın önüne girdim ha. Tam da lavı, lava bombalama atladım ha. <laughs> Ay, tam da bombalama atladım. Arkadaşlar bir de ciddiyim. Canlı yayını ne zaman yapayım? Evet, şimdi auto jump'ı açıyorum. Açtım.
Evet arkadaşlar, gö- yarın görüşürüz. Bye bye. Bye bye.